Arkadaşlar, yeni Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Aslında ben bu bölümü hazırlamıştım aslında. Hazırdı, bekliyordu. Ama bir sıkıntı oldu işte. Kayıt kapandı. O yüzden yani çok da bir şey olmadı. Yani sadece birkaç demir topladık. Biraz da böyle eşyalarım oldu. Öyle arkadaşlar, bu bölüm Nether'a gideceğiz. Deneyeceğiz yani madene inmem lazım. Elmas toplamam lazım. Bayağı bir uğraşacağız. Bu bölüm uzun sürecek. Öyle. Bu bölümü de arkadaşımın isteğinden çektim. Ya, yoksa bölüm gelmeyecekti de. Başka bir şey gelecekti. 7/24 10 dediklerini yapmayacağım tabii ki. Kendisi şu an videoyu izliyordur. Şu an 6 takipçim var. Var, var. Var. Dayı var. Tamam anladım, var. Kaç ok. Koş koş. Ya. Lan lan. Ya bunlar kuleme bir yerden geliyorlar beyler. Biz yağmacı kulesine bayağı bir demir toplama. Bir demir golem yapsak yeter yağmacı kulesine. Demir golem için 72 tane şey lazım. 72 mi? 78 mi? Unuttum. 70'ten yukarı ve 80'den aşağı bir şey, bir demir sayısı lazım. Allah kurtarsın. Ya. Ben her geçen gün bunlarla mı uğraşacağım? Sabır. Tamamdır. Orada, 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 orada. Gel aşağı aşağı. Haydi kuçu kuçu. Bana saldırıyor. Görüyor musun imansız adamsın. Hayır. Of, benim elmaslarım. Bunlar vallahi sıkıntılar. Kalede de artıyorlar sayıları. Ben bir maden bulup geliyorum beyler. Evet arkadaşlar, bir tane delik buldum. Bir bakalım burada maden bulabilecek miyiz? Hiç item almadım yanıma. Şaşırmadım. Meşalem var mı kutularda? Beyler arkadan ok sesi geliyor yalnız. O yüzden koşmamız lazım. Amacım elmas. Elmas bulursak obsidyen de buluruz. Bir elmas yeter bana. Lapis, demir. Mesela elmas hariç ne ararsanız var. Mineshaft. Girelim Mineshaft'e beyler. Bir lapis de alsak mı lan? Lapis lazım olur mu sence? Şunu at. Boş eşyalarımı bir atacağım beyler. Bir lapis alalım çünkü. İleride lapis lazım olur bize. Bir basarız belki eşyalarımızı.
Evet. Tamam da bunlar yeter bize beyler. Koşalım bir madene arkadaşlar. Aha sandık. Açtım. Ok. Ben niye her şeyi oka benzetiyorum? Çünkü ok. Gel hele gel. Hop. Bu bedrock iskeletleri var ya, hafife almıyor. <laughs> Evet dayı, yine gelir misin oraya? Uf. Şerefsiz. Yine onu öldürmeye gidiyorum, o beklesin. Yine geldim beyler, onu bulacağız. Koşacağız, onu bulacağım. Nerede lan? Çıksın ortaya. Çık. Oo, demir. Çık lan meydana. Aşağıda şuralarda mineshaft vardı. Orada saklanıyor. Şu lava itti orada beni. Ben o şokla suya atladım. Ve kaçmış korkak. Ok hala burada duruyor. Fazla uzaklaşmış olamaz. Etrafta bir bakış atalım. Creeper kardeş var. <gasps> Ben mavi bir şey mi gördüm? Güle güle. Hatta lava gitsin. O lava gideceksin. Ya kaç kişi bana vuruyor? Gelin hele gel. Ha? Ha, hareket edebiliyor musun? Ha? Şansına bak adamın. Ha şimdi kurtul, hadi güle güle. Allah Allah. 3 saniyelik bir mavi bir şey gördüm ki buna denk geldi. O da 3 saniyeydi, hayaldi galiba. Koş, yemek ver elime, yemek ver. Yemek yok. Evet arkadaşlar, aşağıda çok pis bir pusuya düştüm. Ben yemek sıkıntımız yok. Burada çıktı, şansa bak. Şunu koy şuraya, ekmeği ver. Ya aşağıda iki zombi bir creeper beni pusuya çekti. Creeper var mıydı orada, hatırlamıyorum. O şimdi başka kömürleri de alalım. 54 tane kömürümüz oldu. Bu iyi bir şey. Bunu ver. Tren istasyonu yolu yapar mıyız ilerleyen vakitlerde? İlerleyen vakitlerde yapamayız elbette. Dalga geçiyorum. Gidelim beyler. Mineshaft'i keşfedelim. Nereden gidelim? Şuradan basalım beyler. Aha bir sandık daha. Biz bu sandığı açmadık mı zaten? Ya. Döndük dolaştık aynı yere geldik ya. En az var ya, beni dönüp dolaştırıp 45 kilometre getirdi en az var ya. En az 45 kilometre. Ver şunu.
Ne oluyor? Ya ben de diyorum ben neye takıldım? Ha. Of, bölümden dönüyorduk. Şansıma basmıyor, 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 basmıyor. Of. Oy, son saniye sındı ha. Hayati bir hareket yaptım. Yemekleri de orada evde unuttuk. Ne yapacağız biz? Crafting table'ım var. Burada gördüm onu. Ha. Çıkar şimdi şunu. Koy. Ocak sıkıntımız var. Bir ocak yapalım o zaman. Ocak koy. Taş değil, ocak koy. Ocak neredesin? Nerede bu ocak? Bir yere düştü. Ha, buradaymış. Ben körmüşüm. Kör değilim tabii ki. Şimdi at şunu da. Haydi bismillah. Saatime mesaj gelmişti. Ben ona bakayım. O gelene kadar arkadaşımın annesi. Bir bakayım ne yazdı. Şey benim adım. Yanında mı? Hemen eve gelsin hemen. Arkadaşımın annesi yazmış. Uff. Anam ya. Çabuk ver şunları. Ye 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 ye. Koş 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 koş. Koştum. Turdan vardı benim. Onu niye yemek aklımdan geçmedi? Yemek atacağım içine de yakıt gidiyor. Bu yakıta bir tavuk daha pişer. Ben önceden de hemen yemeğimi hazırda tutayım şöyle. E şimdi ben bu yemeği nereye alacağım? At şunu, ver bunu. Al şunu, acıkırsak bunu yiyeceğiz. Üf, hadi hadi hadi, acele etmem lazım. Hadi son saniyeler. Of, son saniye çıktı. Şimdi ne yapacağım? Beyler, şu ikisi şuraya girmiyor değil mi? Evet. Bir ikisi neredeyse bir fıçı dolduruyor. Bir tane poşet yani poşet gibi şeyler. Bu da neydi? Paket dolduruyor işte. O yüzden ben bu uğursuzluk şişeleri niye yanımda taşıyorum ki? 4'ü var, 5'i var. Zaten köyüme baskın yapmaya gelenleri öldürmek için bu. Mantıklı lan. Köye gidiyoruz beyler. Köye büyük bir savaş çıkacak. Haydi bismillah. Şunu paket al.
Gidiyoruz. Oraya gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an köyüme gelmiş bulunmaktayım. Şimdi kötü kehanet 4'ü içeceğim. Haydi bismillah. Oğlum o kadar kişiyle savaşabilir miyim? Ulan ben savaşırım lan. Haydi bakalım. Ye şunu. Dikle şunu. Savaşımız hayırlı uğurlu olsun. Üstünden çıkanları görüyor musunuz? Baskın kehaneti. 20 saniyeye gelirler beyler. O vakitte hemen tüm köyleri evlerine göndermemiz lazım. Koşun koşun. Bu bayrağı ben dikmiştim. Hadi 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 hadi, baskın var baskın. Koşun koşun koşun. Hadi herkes evlerine, çabuk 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 çabuk. Geldiler. Hadi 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 hadi. Bu savaş çok sıkıntılı olacak böyle. O kadar sıkıntılı ki yani. Hadi sene. Koş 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 koş. Hazırım beyler. Hadi savaşımız hayırlı uğurlu olsun. Gelin bakalım. Creeper patlatacağım. Evine git. Şöyle köy yıkılacak. Kendi köyüm bura. Köyümü koruyacağım. Salın lan onları. Siz kimin köylüsünü tek buldunuz? <gasps> Hayır lan. Hayatını kurtardığım köylüyü öldürdü şerefsizler. Gelirler, neredeler? Hala çözebilmiş değil. Çabucak onları bulmam lazım. Aha biri çıktı. Aha biri çıktı, içeri gel. Gel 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 gel. Heh, heh. Sanki gelebilecek buraya. O kadar IQ'su yok onun. Kerizdir. Ama iyi vuruş. İyi vuruyor yani. Ya şu müziği kapatın. Ya var ya, şu an acil bir şeyler yemem lazım. Yoksa öleceğiz beyler, çok besbelli. Ye ye ye. Ya. Şu oku alıp çıkacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Aha. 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 Düştün elime. Çabucak olmamız lazım. Hızlı ve sessiz. Yardımcılar. Bana onları bulun derhal. Köyümüzü korumak bizim görevimizdir. Aslında değil de yine de koruyoruz. Hop. Puh. Bir de bunlar eksikti ya. Uf. Bu bedrock iskeletleri çok sıkıntılı. Şabaya baksan bir tane tutturamıyorlar. Aha.
Aa, öldüm. Ananı. Oha. Beni öldürenlerden intikam almaya geldik. İntikam bizim görevimiz. Ve yanında Kukuli'yi de getirdim. Gel Kukuli, bunları biz beraber öldüreceğiz. Köy hiç olmayacağı kadar sessiz beyler. Niye bu kadar sessiz hala anlamış değilim. Çünkü oradalar. Sizsiniz değil mi lan benim köyüme şekil şukul yapmaya gelin. Yay kırıldı. İkincisi de var. Kukuli. Sen ben bitirişim. Yor Kukuli. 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 Dur dur Kukuli. Kenara gel. Eve gel. Kukuli hadi Kukuli. Gelsene eve. Arkadaşlar Kukuli eve geldi. Çabuk ye. Ye şunları. Yemeğim kalmadı. Son yemeğim, bunu da ben yiyeceğim. Kusura bakma. Bu savaşı kazanmak istiyorsak elimizden geleni ardımıza koymalıyız. Kukuli. Gel hele Kukuli. Şurada bir tane şer ittifaklısı gördüm, indirdim. Beyler mevzu çıktı. Allahu Ekber. Evet beyler, final karşımızdadır. Saldır Kukuli. Sen ben bunu bitireceğiz. Ya ben Kukuli'ye balta savurmak istemiyorum. Eyvah. Giy şunu. Kukuli benim yanıma gel. Kukuli'yi artık güvende tutmamız lazım. Kukuli hadi Kukuli. Soguli hadi. Kukuli koş. Kukuli koş. Zangazingo koş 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 koş. Beni kovala, aferin. Sakın bana yaklaşma ama. Sadece beni kovala. Aferin. Çabuk gel. Buradan sakın çıkmıyorsun Kukuli. Ben seni geri almaya geleceğim. Gel hele gel. İç soyu. Aa. Daha var mı lan? Varsa çıksın karşıma. Bu köy benim olacak. Zaten benim. Sizse benim köyüme dadandınız. Bunu eyvah baltacılar geldi. Eyvah etrafımız sarıldı. Sakın evden çıkmayın. Gelme. O geldiyse biz bittik. Beyler bir şey yapmam lazım. Bu arkamdaki var ya çok pistir. Buna dokunduğunuz anda sizi yamultur. Benim gibi bu da baltacı. Gelme dayı. Dayı nasıl arkasındakini vurdum onu vuramadım. Geliyor beyler, hazır olun. O baltacıyı bulacağım beyler. O benden kurtulamayacak. Bana saldırmanın bedelinin ne olduğunu şimdi öğrenecek. Çıksın hele önce meydana.
Ya ben neden tüm şarjörlerimi boşalttım? Ah. Tez vakitte çabuk çabuk. Bana saldıran şerefsizi bulup öldürmeden durmak yok. Köylü sen oradaydın ki. Nereye gitti o? Sesi geliyor. Aha. Gel şimdi. Gel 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 gel. Ben bana saldırmanın bedelini ödeyeceksin şimdi. Hı. Böyle edersin işte. Şimdi bir şey düştü mü ondan? Şuna da bakalım. Zümrüt düşmüş. Alalım o zaman beyler. Zümrütü kim sevmez. Çabuk çabuk çabuk. Kalan mob 2. Biri orada. Yine aynı baltacı ya. Hiç sevmem şu baltacıyı. Yakında çapulcular da gelecek. Bu bakmayın. Birkaç kez yaptığım baskınlara benzemez. Danks danks. Herhalde kankalarımı çağırıyor ha. Zümrüt düştü. Ok. Önümden bir ok geçmiş var ya. Ben o şoktan zaten okun bile geçtiğini anlayamadım. Anladım. Balta. Kaçın. Ya. Şer. Geri geldim. O beni vuranı buldum. Hop hop hop. Hop. Tüh, onu ıskaladık. Ve bu neye hesaplıyor öyle? Sudan çıktı. Ya. Hadi deniz savaşları. Sonun böyle olur. <laughs> Yine geliyorlar. Çabuk Kukuli ile buluşmamız lazım. Pusu kuracaklar. Kukuli. Geldiler. Evet arkadaşlar, sınırsız okum varmış gibi kullandım. Okum kalmadı. 4 yay, 4 ok. Evet arkadaşlar, elimizden hiçbir şey gelmediği için 4 ok, baltam, ben savaşa dahiliz artık. Arkadakini çapulcu. Evet beyler, köydeki işler çok kötü. Çalmayın, ben de çalarım. Allah Allah. Çok pis tutmam lazım hepsini.
Tamamdır. Çok fena tutturdum beyler. Hadi 4 ok, 3 ok. 3 ok da anca bana yetiyor zaten. Şu yeni yaylı tüfeğimize veda edelim arkadaşlar. Yolculuğu buraya kadardı. Vay, bunu ben öldüreyim. Beni başkomutan ilan edin. Öldürürüm, öldürmesi de öküz gibi vuruyor. Öyle bir sıkıntımız var. Beyler geri geldim. Onun canı dolmadan önce onun yanından lime lime etmem lazım. Pişt, şerefsiz. O ağza bak, ağza bak. Yukarı çıkmasın bana yeter. Yeter ki çıkmasın dedik. Maşallah sen çıktın. Hah. Havuza giremiyor ki. Girdi. İki mob var bak. Biri nerede? Ben onu çok işime dert ettim. Biri bu. Öküz. Bunu yine benzetiyorum ama neyse. Eğer. Lan denizin altı da mı var? Bunun altı deniz. Denize çıkıyor bu köyün altı. Sonuncu arkadaş. Neredesin? Çıkarsan sana 5 milyon dolar vereceğim. Çık ortaya. Bir dakika arkadaşlar, ben bir su içeyim. Nerede şimdi bu diğeri beyler? Çabuk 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 çabuk. Çıkalım hoppala. Mangal sonuncusu nerede lan? Çıksın o meydana. Yerini bir bulamadım gitti ya. Ben onu araştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 5 saattir arıyorum ve o şerefsizim var ya şu, bak gördünüz. Evin çatısına koymuş oraya. Şimdi onu buldum. Ben de çalarım. Oo, manyak ses çıkmıyor ki. Atla lan aşağı. Aşağısına kırsam düşer mi? Gel hele gel. Bu köyü korumak benim görevim. Beyler. Ya yine 3. Dünya Savaşı'na gireceğim. Bari canım dolu olan şeylerime koyayım. Çabuk çabuk çabuk, yine 3. Dünya Savaşı'na gideceğiz. Gelsinler. Bekliyorum beyler. Bak bak bak, şurada bacaklarını gördüm. Uf, cadılar da geldiler. Hız mı bastı, yenilik mi bastı bunlara? 5-6 cadıyla geldiler beyler. Bu çok uzun bir savaş olacak. Buraları size göstermeyeceğim. Allahu Ekber.